Merhaba sevgili öğrenciler, Setenay Öğretmen kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün on tane sıvı ölçme problemi çözeceğiz. Hazırsanız sorularımızı çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz, on altı litrelik zeytinyağını yarım litrelik şişelere doldurmak için kaç şişeye ihtiyaç vardır? on altı litrelik zeytinyağımız var. Yarım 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 şeklinde ben bunu şişelere dolduracağım. Düşündüğüm zaman bir litrenin içinde kaç tane yarım litre vardır? Hemen şöyle yazalım. bir litrenin içinde iki adet yarım litre vardır. Ben bu bilgiyi biliyorum. bir litrede iki yarım litre varsa on altı litrede kaç yarım litre vardır? on altı litrede kaç yarım vardır? Bir şeyin birini biliyorsak daha fazlasını da çarpma işlemi yaparak bulabiliriz. O zaman ben bu soruda çarpma işlemini yapmam gerekir. on altı ile ikiyi çarpıyorum. on altı çarpı iki otuz ikidir. otuz iki yarım litre vardır. E şimdi otuz iki tane yarım litre var. Her birini bir şişeye koyacağım için otuz iki tane de şişeye ihtiyacım vardır. Cevabımız otuz ikidir. İkinci sorumuz. Bir kolide yirmi altı adet yarım litre su vardır. Buna göre bu kolide kaç litre su vardır? Üstteki soruyla alttaki soru birbirinden farklı. Çünkü üstte on altı litre diyordu ancak altta yirmi altı adet yarım litre diyor. Birinde litre, diğerinde ise yarım litre bilgisini vermiş oldu. yirmi altı adet yarım litre su. Yani şöyle düşünelim. Biz yarım litreyi ikide bir litre olarak gösterebiliyorduk. ikide bir litre yani yarım litreyi yirmi altı tane olduğunu düşüneceğiz. Şöyle bir yazalım bir. Yazmaya başlayalım. Bir yarım litre daha, bir yarım litre daha, bir yarım litre, bir yarım litre daha yaptım, bir yarım litre daha yaptım. Bu yarım litrelerden kaç tane varmış? yirmi altı tane. Ben yarım litreleri bir litre nasıl yaparım? İki tane yarım litreyi birleştiririm. Çünkü bir litrede iki adet yarım litre vardır. Şunları birleştirdim, bir litre. Bunları birleştirdim, bir litre. Birleştirdim, bir litre. Aslında ben yarım litreleri grupluyorum. Gruplamak demek bölme işlemi demektir. yirmi altı tane yarım litreyi yazıp ikişer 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 gruplayıp da birer litre yapıp sonra toplamak çok uzun iş. Bu kadar hiç uğraşmamıza gerek yok. Eğer soruda yarım litrelerin birleştirilip bir litre yapıldığını anladıysanız, bunun farkına vardıysanız hemen ikiye bölüp işlemi tamamlayabilirsiniz. yirmi altı adet yarım litre, İkişer ikişer gruplayacağım için ikiye bölüyorum.
yirmi altı bölü iki on üçtür. Demek ki bu kolide on üç litre su vardır. Üçüncü sorumuza bakalım. Günde on beş litre süt veren bir inek iki haftada kaç litre süt verir? Günde dediği bir tane gün. Yani bir günü biliyorum. Hemen yazalım. Bir günde on beş litre süt veriyor. Eğer bir şeyin bir gününü bir tanesini biliyorsak fazlasını bulabiliyorduk. Demek ki sorunun devamında bir günün fazlasını soracak. yirmi gün, otuz gün, kırk gün diyecek. Ancak bakıyoruz iki hafta dedi. iki hafta şeklinde işlem yapamayız. Bizim burada iki haftayı güne çevirmemiz lazım. iki hafta kaç gündür? Bir hafta yedi gün olduğu için yedi çarpı iki dedim, on dört gün. Bize burada sormuş olduğu aslında on dört gün. Bir günde on beş litre süt veriyorsa on dört günde kaç litre süt verir? Ben bu sorunun cevabını çarpma işlemi yaparak bulabilirim. on beş ve on dördü çarpıyoruz. dört kere beş yirmi, yirminin sıfırı elde var iki, dört kere bir dört, elde iki vardı altı, beş kere bir beş, bir kere bir bir, toplayalım sıfır, on birin biri elde var bir, iki. iki yüz on litre cevabımız oldu. Dördüncü sorumuza gelelim. Selim ineklerden elde ettiği kırk altı litre sütü yarım litrelik şişelere dolduruyor. Şişelerin tanesini yedi liraya satan Selim kaç lira kazanır? Selim ne yapıyormuş? yirmi altı litre sütü yarım litrelik şişelere dolduruyor. Soruda sırayla giderim. Önce kırk altı litre sütü yarım litrelik şişelere dolduralım. Bakalım kaç tane şişe elde edeceğiz? kırk altı tane litre, bir litre, iki yarım litre ise kırk altı litreyi bulmak için kırk altı ile ikiyi çarparım. Bakın yarımı gördüğünüz gibi hemen bölme işlemi yapmıyorsunuz. Kesinlikle böyle bir şey yok. kırk altı litreyi yarım yarım içine dolduruyor. bir litrede iki tane yarım varsa kırk altı litrede kaç vardır diye düşünüyoruz. kırk altı ile ikiyi çarpıyoruz. altı kere iki on iki, on ikinin ikisi elde var bir, dört kere iki sekiz, bir de elde vardı dokuz olacak. Yanlışlıkla şöyle on yazdım. Hemen şöyle yapalım. doksan iki. doksan iki tane şişesi olmuş oluyor. E şimdi şişelerin bir tanesini yedi liraya sattığına göre doksan iki tane şişeyi sattığı zaman kaç para kazanır acaba? Yine bir şeyin birini biliyorum. Bir tanesini yedi lira, doksan iki tanesinden kaç lira kazanır? Çarpma işlemi yaparak sorunun cevabına ulaşacağım. doksan iki şişemiz var. Her birini yedi liraya satıyor. yedi kere iki on dört, on dördün dördü elde var bir. dokuz kere yedi altmış üç, bir de elde vardı altmış dört.
Demek ki Selim altı yüz kırk dört lira kazanacaktır. Beşinci sorumuza bakalım. Yarım litresi yirmi iki lira olan ayçiçek yağından beş litre alan Melek kaç lira öder? Normalde bize bir tanesini, bir litresini, bir kilogramını, yani her şeyin birini verirdi. Birini verip fazlasını sorardı. Ancak burada yarımını verdi. Yarımını vermesindeki sebep biz birine ulaşacağız. Daha sonra fazlasına gideceğiz. Yarım litresi yirmi iki liraysa bir litresi ne kadardır diye düşünüyorum. Şunu biliyoruz. Yarım litre artı yarım litre eşittir bir litre değil mi? Yarım litresi yirmi iki lira. E bir yarım litre daha var. O da yirmi iki lira. O zaman bir litresi kırk dört lira olmuş olur. bir litresi kırk dört liraysa beş litresi kaç liradır? Artık birini biliyoruz. beşini çarpma işlemi yaparak bulabiliriz. bir litresi kırk dört ise beş litre alan Melek Hanım bakalım kaç lira ödeyecek? beş kere dört yirmi, yirminin sıfırı elde var iki, beş kere dört yirmi, iki de elde vardı yirmi iki. iki yüz yirmi lira öder diyorum. Altıncı sorumuz. Litresi on dört lira olan pekmezden altı litre alan Kazım satıcıya yüz lira veriyor. Kaç lira para üstü alır? Bakın bir üstteki soruda yarım litresi yirmi iki liraydı. Biz bir litresini kırk dört bulup beşini aldırmıştık. Ancak alttaki soruda zaten bize bir litresini verdi değil mi? Litresi on dört lira olan. O zaman önce bir litresini bulmama gerek yok. Hazır vermiş zaten. Kaç litre aldı Kazım? altı litre aldı. Bakalım kaç lira vermesi gerekiyordu? bir litresi on dört liraysa altı litre aldığına göre çarpma işlemi yapıp kaç para ödemesi gerektiğini bulalım. altı kere dört yirmi dört, yirmi dördün dört elde var iki, altı kere bir altı, iki de elde vardı sekiz. seksen dört lira ödemesi gerekirken Kazım satıcıya yüz lira veriyor. Bu yüzden para üstü alması gerekir. Para üstünü biz çıkarma işlemi yaparak buluruz. yüzden seksen dördü çıkardığım zaman geriye on altı kalır. on altı lira para üstü alır. Yedinci sorumuz. Bir haftada yirmi beş litre su içen Gamze bir yılda kaç litre su içer? Bir haftayı biliyoruz. Yine bir şeyin birini verdi bize. Demek ki daha fazla haftayı sorması gerekiyor. Önce bir, bir haftayı yazalım. Bakın bir haftada yirmi beş litre. Burada bize daha fazla haftayı sorması gerekirken bir yılda dedi. Benim bunu haftaya çevirmem lazım. Düşünüyorum, bir yılda kaç hafta vardır? Bir yılda elli iki hafta vardır.
Bir yıl elli iki hafta olduğuna göre aslında soru bize elli iki haftada kaç litre su içer diye soruyor. Bir haftada yirmi beş ise elli iki haftayı ben bulabilirim. Hangi işlem? Tabii ki çarpma işlemi. elli iki ile yirmi beşi çarpalım bakalım. beş kere iki on, onun sıfırı elde var bir. beş kere beş yirmi beş, elde var yirmi altı. iki kere iki dört, beş kere iki on, toplayalım. sıfır, altı, dört daha on, onun sıfırı elde var bir, üç, bir, bin üç yüz litre su içer diyoruz. sekizinci sorumuz, her biri beş litre alan yirmi şişeye süt dolduruluyor. Daha sonra vazgeçilip aynı miktardaki süt dört litrelik şişelere doldurulmak isteniyor. Bu iş için kaç şişeye ihtiyaç vardır? Önce şunu bulmamız lazım. Elimizde ne kadar süt var? Bunu bulabilmek için zaten baştaki ipucunu verdi. Her biri beş litre alan yirmi şişe. yirmi tane yan yana şişe var. Her birinde beşer litre var. Ne kadar süt olduğunu ben çarpma işlemi yaparak bulabilirim. yirmi ile beşi çarpalım, yüz. Demek ki yüz litre süt var. yüz litre sütü şimdi kaç litrelik şişelere doldurmak istiyorlar? dört litrelik. yüz litreyi dört, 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 dört litre şeklinde şişelere paylaştıracaklar. O zaman burada bizim bölme işlemi yapmamız gerekiyor. yüz litrelik sütümüz vardı. dörder litrelik şişelere dolduracaklar. Bölelim. Birin içinde dört yok. Onun içinde dört iki defa. dört kere iki sekiz. ondan sekiz çıktı iki, sıfır aşağıya indi. yirminin içinde dört beş defa. beş kere dört yirmi çıkaralım sıfır sıfır. Demek ki yirmi beş şişeye ihtiyaç vardır. Dokuzuncu sorumuz, iki bardak su yarım litre ise sekiz litrelik bidon kaç bardak su ile dolar? Karışık gibi gözüken bir soru. Eğer gözünüze karışık gibi duran bir soru gelirse çizim yapmak her zaman işinizi kolaylaştırır. iki bardak su yarım litre. Hemen şöyle bir iki bardak su çizelim. İşte bu iki bardak su neymiş? Yarım litreymiş. Benim yine bir litreye ulaşmam lazım. bir litreye nasıl ulaşabilirim? Bir yarım litre daha eklersem. Bir yarım litre daha eklediğim zaman bir litreye ulaşacağım. Acaba bir litre kaç bardak? Yarım litre iki bardak suydu. Burada da yarım litre var. O da iki bardak su. Yarım litre yarım litre bir litre. iki bardak iki bardak daha. bir, iki, üç, dört. Demek ki dört bardak su bir litre.
sekiz litrelik bidon kaç bardak su ile dolar diyor. bir litre dört bardak su ile dolarsa sekiz litreyi sorduğu için sekiz ve dördü çarparım. Şuraya yazalım, onu da görün. bir litre sekiz bardakla dolarsa, nereden buldum? Şuradaki ipucunu kullandım. Yarım litre iki bardak, yarım litre iki bardak, yarım litre yarım litre bir litre, o da dört bardak yapar. sekiz litrelik bidon kaç bardak su ile dolar? sekiz çarpı sekiz eşittir altmış dört. Demek ki cevabımız altmış dört bardak su ile dolar. onuncu ve son sorumuza bakalım. seksen litrelik suyun dörtte birini ya da bir bölü dördünü yarım litrelik şişelere, kalanını ise bir litrelik şişelere doldurursak bu iş için kaç şişeye ihtiyacımız vardır? Önce dörtte birini bulmamız lazım. seksen litrelik suyun acaba dörtte biri kaç litredir? Hemen paydaya bölerek bulalım bakalım. seksen bölü dört yirmidir. yirmi litrelik suyu yirmi litrelik suyu yarım litrelik şişelere dolduracaklar. E, yarım litrelik şişelere doldurmak için düşünelim. bir litrede iki yarım litre varsa yirmi litrede kaç vardır? yirmi litre için kaç şişeye ihtiyacımız olduğunu bulmak için iki ile çarparız. kırk tane şişeye ihtiyaç vardır deriz. Buradan bir kırk geldi. Şimdi kalanını ise bir litrelik şişelere dolduracaklar. Ne kadar kaldı? yirmi litresini yarıma doldurduk. seksen vardı. yirmiyi çıkaralım. Geriye altmış litrelik suyumuz kaldı. Zaten altmış litrelik su birer litrelik şişelere dolduracağımız için buradan da altmış şişeye ihtiyacımız vardır. kırk tane şişe buradan, altmış tane de şişe buradan geldi. kırk artı altmış eşittir yüz adet şişeye ihtiyacımız vardır. Evet sevgili öğrenciler, böylece on tane sorunun çözümünü cevaplamış olduk. Bu sorunun P D F dosyasını Setenay Öğretmen Instagram sayfamdan da paylaşıyor olacağım. Eğer takip ederseniz verdiğim P D F linkine tıklayıp P D F halini indirebilirsiniz. Anlattığım bu videoyu da beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.